Diğer hususu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a karşı sorumluluğumuzu Kur'an-ı Azimüşşan üsve-i hasene olarak önümüze koyar, gündemimize getirir. Yani peygamber, peygamber bizim için üsve-i hasenedir. Yani örnektir, örnek, modeldir. Onu bizim örnek almamız gerekiyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'ı çokça anan, Allah'la buluşacağı güne iman eden, hesap vereceğini ahireti unutmadan ahiretin tahakkuk edeceğine iman eden kişiler için Resulullah'ta örneklikler vardır. Yani bu üç vasfı taşıyan kişiler için bir modeldir Allah Resulü. O hayatı nereden tuttuysa siz de oradan tutacaksınız. O nasıl tuttuysa siz de öyle tutacaksınız. O neyden sakındıysa siz ondan sakınacaksınız. O neye sarıldıysa siz ona sarılacaksınız. Çünkü onun bize teklif ettiği her bir şeye önce kendisi iman etti. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Rabbinden kendisine indirilene önce kendisi iman etti, sonra da müminler iman etti. Öyleyse bizim inançtan, yani inanç boyutundan ibadet boyutuna, ibadet boyutundan sosyal hayata, ekonomik hayata, siyasal hayata, zirai hayata, neyi, neyi, eğitim hayatına, hangi alana alanı kastederseniz edin, sizin için model Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onu örnek almanız gerekir. Allah'a kavuşmayı umanlar, burada üç sınıf insandan söz ediliyor. Bir, birincisi Allah'a kavuşmayı umanlar. Yani bu, bu konuda zihinleri, gönülleri ikna olmuş. Biz Allah'a kavuşacağız. Yani bu hayat, bu hayat ya eyyuhel insanu inneke kâdihun ila rabbike kedhan femulâqi. Allah'la buluşmak için adım adım ilerlemekteyiz. Her günümüz ona kavuşmak. Vel teffetis sâku bis-sâk ila rabbike yevme izinil mesâk. O anda herkesin dizleri birbirine dolaşacak ve o gün bir tek seçenek var, yol Allah'a çıkar. Ondan başkasına gidiş yoktur. Dolayısıyla Allah'a kavuşacağını uman, yani buna iman etmiş ve bunun gerçekleşeceğine de güven duymuş, yani teslim olmuş, ikna olmuş olan müminlerden bahsediyor. Bunun göstergesi nedir? Bir insan Allah'a ulaşacağına iman ediyorsa O insanda iman tezahür eder. O insanın hayatında iman tezahür eder. İman demin ifade ettiğimiz gibi güven barındıran bir şeydir. Yani inandığına güvenir ve çevresindekiler de ona güvenir. İkinci bir husus, Allah'a kavuşacağını umanların salih ameli olur. Islah edici amel. Yani salih amel kendisi dışındaki varlığı da dikkate alarak iş üretmek. Buna bir düşünür şöyle bir ifade kullanıyor. Gerçi o mecaz bir ifade, yaratma kelimesini Allah'a tahsis ederiz ama diyor ki yaratıcı iş ortaya koymak, yani icat ortaya koymak insanlığın yararına. Bir diğer husus güzel ahlak sahibi olmaktır. Ahirette Allah'la yeniden buluşacağına iman edenin vasfı böyle olmalıdır. O zaman burada şu soruyu soruyoruz. Ben Allah'ın rızasında mıyım ve Allah'ın rızasını arar durumda mıyım? Geçen gün bir ayakkabı tamircisiyle röportaj yapıyorlar. Diyor ki ben diyor Allah'ın rızasını arıyorum. Bazen dışarıda çöpe ekmek atmışlar. Onu görüyorum, diyorum ki Allah'ın rızası bundadır. Onu kaldırıyorum, hayvanlara götürüyorum, veriyorum. Veya yolda kalmış, yani Allah'ın rızasını aramayı kendisi için bir prensip olarak uygulayan insan olmaktır. İkincisi ahirete kavuşmayı umanlar, yahzarul ahirete ve yercu rahmete rabbi. Yani bu ahiretten korkanlar hesabı verilebilir bir hayat yaşarlar. Hesabını veremeyeceği her türlü işten kaçınırlar. Ve üçüncüsü ise Cenab-ı Hakk'ı çokça zikredenler, hayatı Allah ne der kaygısıyla yaşayabilenler, Allah'ı çokça anan, çokça zikredenlerdir. Cenab-ı Hak bizleri bu erdemli davranışlara mazhar olan kullarından eylesin. Bugün çok özel bir kardeşimiz, Harun kardeşimiz bizlerden dua istiyor. Rabbim ona ve bütün hastalarımıza her türlü Şafi ismiyle her türlü şifayı yağdırsın inşallah. Onları her türlü fenalıklardan muhafaza eylesin, şerlerden muhafaza eylesin, şerlilerin şerrinden muhafaza eylesin, hoşlanmayacağı şeylere musallat olmaktan muhafaza eylesin. Ahir ve akıbetini, ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.